Peter Salovey ve John Mayer bin dokuz yüz doksan yılında yazdıkları makalelerinde duygusal zekayı şöyle tanımlamışlar. Bireyin kendisinin ve başkalarının duygularını tanıma yeteneği ve enformasyonu kişilerin düşünce ve davranışlarını yönlendirmek üzere kullanılabilme yeteneğidir diye. Duygusal zeka terimini ilk kullanan Salovey ve Mayer, duygusal zekanın şu yeteneklerden oluştuğunu öne sürmüşlerdir. Duyguları tanıma ve ifade etme, duyguları düzenleme, duyguları kullanma. Duyguları tanıma ve ifade etmeden kasıtları şudur. Kişinin ruh halinin ve o ruh hali hakkındaki düşüncelerinin farkında olabilmesi demektir. Kendini tanıma bir duygu oluşurken fark edebilme, duygusal zekanın temelidir diye ifade ederler. Aynı e, iki bilim insanı duyguları düzenleme yeteneğini de duygusal zekanın bir önemli bir parçası olarak görürler ve duyguların düzenlemesi boyutu duygulara yön vermek ve yönetmek olarak ifade edilebilir. Herkes kendisinin ve başkalarının duygularını düzenleyebilir ama duygusal zekası yüksek bir birey özellikle bu konuda ustadır ve hedeflere ulaşmak için bu yeteneğini kullanabilir. Üçüncü başlık ise duyguları kullanmaydı. Duyguları kullanma konusunda e, Salovey ve Mayer, duygusal açıdan zeki bireyler problem çözme konusunda avantajlı oldukları için duyguları kullanma yeteneği duygusal zeka modeline dahil edilmiştir. Esnek planlama, yaratıcı düşünme, yeniden odaklanma, motivasyon sağlama bu boyuta dahil olan becerilerdir. Bu çalışma çerçevesinde kısaca belki altını çizmem gereken Mayer'in e, kişilerin duygularını birbirlerinden farklı şekillerde ele alıp baş ettikleriyle alakalı e, görüşü vardır. Onu paylaşmak isterim. E, Mayer diyor ki insanlar üç farklı şekilde tepki gösterirler. Bunlardan bir tanesi öz bilinçli davranıştır. Yani ruh hallerinin farkında olan kişiler duygusal hayatları hakkında belirli bir anlayışa sahiptirler. Duygularının bilincinde olmaları diğer bazı kişilik özelliklerini destekleyebilir. Bunların içerisinde bir de kabullenmiş kişiler vardır. Bu kişiler genelde ne hissettiklerini bilseler de bu durumları kabul eder ve değiştirmeyi denemezler. Bu teslimiyetçi kişilik anlamına gelmektedir.
Bir üçüncü e, tip ise e, kendini kaptırmış diye ifade ettiğimiz tip. Genelde duygularına kapılıp giden, bu durumdan kendilerini kurtaramayan, duyguların hükmü altında yaşayan kişilerdir bunlar. Değişken duygularının pek farkında olmayan, bir perspektiften bakmak yerine duyguların içinde kaybolan insanlardır diye ifade etmektedirler.